Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı zen açılımınız için buradayız. Genel açılımınız da halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için Kasım ayı zen açılımı enerjilerine sevgiyle talep ediyorum. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Ve sizler için tasarlamış olduğum iki ayrı setten destek istiyor olacağım. Biri 44 kartlık deste rehber kitapçığıyla size ulaşan dönüşüm kartları, tüm çizimleri ve metinleri bana aittir. Diğeri de 78 kartlık frekansını yükselt enerji kartları, her iki setten de destek istiyor olacağım. Bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ve bu grubun sahibi Oğlak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bunu da hissediyorum ben. İkisini de alacağım, bırakmak istemiyorum. Şimdi bakalım burada bize neler anlatılıyor. Şimdi bakın ne oldu. Bu enerjiye geleceğiz birazdan. Demek ki bu anlamda kolektifte aranızda burayı ehlileştirmesi gereken bir grup var. Güçlü senkronizasyon oldu burada. Burası sınır belirlemekle ilgili. Özünüzü, kovuğunuzu, korunağınızı güçlü tutacaksınız. Alanınızı suistimale açmayacaksınız. Şimdi inançlarınız, hedefleriniz, amaçlarınız, özünüz, ruhunuz hepsini sağlıklı bir şekilde sevgiyle korumanız gerekir burada. Kendi haklarınıza, kendi sevgiyle sahip çıktığınız hal var burada, konuşamadı. Affedin. Yardımına ihtiyaç duyan herkese yardım et. Ama senden yardım istemeyen insanlara ne kadar şifa olacağına inansan da enerji harcama. Çünkü büyük ihtimalle senden gelecek şifaya hazır değillerdir ve yardımına karşılık tepkisiz, belki biraz küstah ve minnetten uzak olacaklardır. Bu tutumları şahsileştirme ve verdiğin enerjiyi de çok görme. Vermek istedin, verdin, alan alsın, almayanın canı sağ olsun. Artık enerjinizi saçmıyorsunuz.
Şu ana kadar saçtığınız enerjiyi helal edin. Verdiniz, vermek istediniz, verdiniz. Ama eğer ulaşması gereken yere ulaşmıyorsa canınız sağ olsun deyin. Ama bundan sonra lütfen yardım istemeyen insanlara ne kadar şifa olacağına inansanız da enerjinizi harcamayın. Şimdi bunu buraya bir koyalım. Hiçbir yolculuğa tereddüt ile başlama. Eğer içindeki ses tereddütlü ise o yolculuğa başlama. Karmaşık gibi gelse de aslında kristal değerinde bir gerçeklikten bahsediyorum. Bütün kapasiteni pırıl pırıl açığa çıkaracağın bir yolda tereddütün hakimiyet kazanmasına izin verirsen yazık edersin. Burada da onu görüyoruz. Tamam mı? Geleceğiz birazdan. Potansiyelini çürütecek bir yolda esas sesini geri plana atarsan acı çekersin. Burada da bunu görüyoruz. Esas potansiyelinizi görüyoruz. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Bu direnci kıracaksınız. Burada pırıl pırıl bir yolculuğu başlatamamakla ilgili ve sürdürememekle ilgili bir korkuya sahipsiniz. Demek ki tereddüt duygusundan, kaygı boyutundan uzaklaşarak tereddüt, neyse ilerleyelim canlar. İkisinin arasındaki farkı algılamak bilgelik boyutudur ve sen sandığının aksine yeterince bilgesin. Eğer iç sesiniz tereddüt ediyorsa bir yolla ilgili, bilirsiniz onu. O ilk önce gelen ses, ya bu yola adım atıyorsun ama bu yolla ilgili işte şöyle şöyle konular açığa çıkabilir. O yolculuğa çıkmayın. Ama içinizdeki konuşamadım. Hiçbir yolculuğa tereddüt ile başlama. Ama içinizdeki ses değil de küçük ben eğer tereddüt ediyorsa, yani içinizdeki ses çık, bu yola çıkman gerekiyor, bu yol açık, önün açık, yapabilirsin, başarabilirsin, bunu hak ediyorsun, buna değersin diyorsa herhangi bir yol, genel açılımınızda da yol vardı, yolculuk vardı zaten önünüzde açılan bir yol. Oraya da tereddütle yaklaşmayın, oldu mu? Çünkü tereddütle başladığınız tüm yolculuklar sabote olmakla ilgili enerjiyi açığa çıkarır. Yalpalarsınız, dengeniz bozulur, tereddüt, kaygı, vesvese, bunlar bize hizmet eden duygular değil. Cesaret gerekiyor bir noktada yaşamın içerisinde. Burada ayrıca kedere yaklaşım kartı var. Başınızı suyun üstünde tutmaya çalışıyorsunuz. Biraz melankolik tutumlarla hareket ediyor olabilirsiniz yaşamın içerisinde. Temel enerjiye baktığımızda çünkü tam olarak bunu anlatan bir kart var orada. Depresif duygular, can sıkıntısı, keyifsizlik, hoşnutsuzluk, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, keyfim yok, canım sıkkın, orada öyle bir durum var. Fakat buraya baktığınızda aslında temelde Yaşam nimetlerle dolu. Koca koca aş dolu kaplar var burada. Ama birey arkasını dönmüş bir şekilde onların güzelliğini yani onları görmüyorsunuz burada, bazı nimetleri sırtınızı çeviriyorsunuz. Ama o sebepten ama bu sebepten biraz duygusal anlamda depresif, karanlık duygular, işte huzursuzluk, hoşnutsuzluk. Buraya dikkat edin. Buranın ehlileşmesi gerekecek. Her zaman yüzünüzü ışığa dönmeniz gerekiyor. Canınızı sıkan bir şeyler yaşamışsınız, görülebiliyor zaten burada. Hepimizin yaşayabileceği gibi. Ama hep her zaman karanlığın içerisinde aydınlığa odaklanmayı başarmamız gerekir. Her zaman burnumuzun ucunda duran nimetleri ve dahi gizli nimetlere odaklanmayı başarmak gerekir. Burada bu anlamda bir mesaj veriliyor size. Duygularınızı canlı tutun. Minnet şükran duygusunu alanınızdan ihmal etmeyiniz lütfen. Çünkü yaşamda bir sürü bolluk bereket var. Her birimiz en azından aldığımız nefes en büyük bolluk bereketimizdir. Atan güzel kalbimiz, çalışan organlarımız, yaşam bolluk bereket dolu. O yüzden bir şeyler canınızı sıkmışsa dahi duygu durumunuzu yönetmeniz gerekiyor. Şimdi bir şey değil mi? Kusura bakmayın, bugün biraz dikkatim dağınık. Olabiliyor bazen. Bir kart daha varmış burada. Ben de bir şaşırdım. Çünkü böyle duruyordu ya, öbür kartı öyle koydum falan zannettim. Geleceği geçmişteki başarı ya da başarısızlığa, mutluluğa ya da mutsuzluğa, huzura ya da huzursuzluğa, yeterlilik ya da yetersizliğe tutunarak inşa edemezsin. Geçmişe tutunarak inşa etmeyeceksiniz. Geleceği geçmişten ders alarak şu an inşa edersin. Şimdi ne veya kim olmak istiyorsun? Neleri veya kimleri serbest bırakmaya hazırsın? En önemlisi geleceğini inşa etmeye gerçekten hazır mısın? Demek ki işte burada kökleri geçmişe dayanan bazı olaylara, başarısızlık, mutsuzluk, huzursuzluk, yetersizlik vesaire her neyse bir şeylere tutunarak yani burada kendinizi sabote ediyorsunuz güçlü bir ölçüde. Bir yolculuk var önünüzde ve esas potansiyeliniz çok daha güçlü ama o potansiyeli duygu durumunuzla aşağı çekiyorsunuz ve bilinç yapınızla. Dirençlere geldiğimizde burada esnek olmayan katı bir tutum var. Burada burası bolluk, yaşamdaki bolluk bereket enerjisinin önünü tıkayacak bir kaygı boyutu, kaybetme korkusu, azalma korkusu, fakirleşme korkusu, başarısızlık korkusu. Şimdi burası kaynak dediğimizde sadece para olması gerekmiyor.
Zamanınız, enerjiniz, yetenekleriniz, bilginiz, donanımınız pek çok konuyu kapsıyor olabilir. Buradaki direncin kesinlikle kırılması gerekir. Çünkü korkmadan bir şeyleri verdiğinizde o verdiğiniz şeylerin yerine yenisi gelecektir. Enerji çıkar, çıkan enerjinin yerine yenisi gelir. Ya da bizim ihtiyacımız olan bazı yetenekleri sıkı sıkı tutuyorsanız eğer yaşamdaki bolluk bereket enerjisinin önünü kapatırsınız. Yetersiz hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Özgüven, özdeğer eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden tutuyorsunuzdur bir şeyleri. Buraları çözümlemek gerekiyor. Artık tutmaya bir son veriyorsunuz. Bu direnci kırıyorsunuz. Korku, kaygı, işte kıtlık bilinci, bütün bunlara karşı geliştirdiğiniz direnci kırmanız gerekiyor. Yaşam sonsuz bolluk, bereket ve nimetlerle dolu ve sizin cömertçe paylaşacağınız tüm enerjilere ihtiyacımız var. Herhangi bir kategoride yaşamsal kaynak olarak bunları tutmayın. Burası katılık oluşturur çünkü. Katılık oluşturur. Hem sizin yaşamınızı ve bize de, yani bize de yansıyacak kadar ulaşacak. Çünkü dedim ya, biz ihtiyacımız olan bir bilginiz vardır, tecrübeniz vardır. Tutuyorsunuzdur sıkı sıkı kaygı boyutuyla. Bizim de bolluk bereketimize sirayet edecektir bu. Şimdi gelelim buraya. Burası sizin sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Şimdi canlar, öz sevgi, öz değer duygusuyla çalışması gereken bir grup var burada. Pek çoğumuzun olduğu gibi. Kendi kendinizle olan ilişkilerinizi dengelemeniz gerekiyor. Artık duygularınızı sağlıklı bir şekilde dengelemeniz ve yönetmeniz gerekiyor. 2. İşbirliği, dayanışma, denge. 2. Su elementi numerolojide. Duygular, sezgiler, ilişkiler, bilinçaltı hepsini kapsar. Şimdi burası sizin içsel sorumluluk seviyeniz olduğunda önce kendi kendinizle dengeli, sağlıklı bir iletişim, yani kendini eleştiren, kendini yeren, kendini umutsuz, sıkıntılı ya da yetersiz, değersiz, kaygılı hisseden bir varoluşla değil de <clears throat> kendini sağlıklı bir şekilde seven, kendine değer veren bir varoluş açığa çıkardığınızda diğer insanlarla olan ilişkileriniz de dengelenecektir. Burayı dengeleyemediğiniz ölçüde insanlarla olan ilişkilerinizi dengeleyemezsiniz. Bir. İkincisi, içsel sorumluluk seviyesi olarak burası size verildiğinde tekrar işbirliği, dayanışma, denge enerjisi anlamında muhtemelen gereğinden fazla enerji saçıyorsunuz. Alma verme enerjisine dikkat etme zamanı artık sizin için. Çünkü burada da bunu gördüğüm için ve burada da yardımına ihtiyaç duyan herkese yardım et ama senden yardım istemeyen insanlara ne kadar şifa olacağına inansan da enerji harcama. 2.
2. Sağlıklı bir şekilde ben, sağlıklı bir şekilde sen, sağlıklı bir şekilde biz deme zamanı sizin için. Tamam. Bunları da ancak bu şekilde yapabilirsiniz. Sürekli ben diyemezsiniz, sürekli sen diyemezsiniz, sürekli biz diyemezsiniz. Dengeden çıkar her şey. Buraya geldiğimizde sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Evet, bir takım sıkıntılar yaşanmış. Evet, yorgun hissediyorsunuz. Evet, mücadele açığa çıkmış. Pek çok eylemde bulunmuşsunuz, edimde bulunmuşsunuz vesaire. Ama artık bakın burada da bir korku boyutu var. Görüyor musunuz bu sette? Burada da bu varoluş bir takım kötü enerjilerden korktuğu için işte bir tütsü yakıyor burada. Ortamın enerjisini temizlemeye çalışıyor. Ama buna gerek yok. Burası savaşçı ruhunuzu korumanız gerektiğini anlatan kart. Yeterince güçlüsünüz. Bir adım daha attığınızda son yapıcı bir hamleyle çok güçlü, başarılı bir döngüyü aktive edebilirsiniz diyen kart. Gücünüz yerinde, savaşçı bir ruha sahipsiniz. Manasız bir korku, kaygı, vesveseyle bir de burada yani yorgun hissetmek var aynı zamanda. Yoruldum artık. Ama dikkat edin dil kalıbınıza, oldu mu? Dikkat edin. Yeterince güçlüyüm, yeterince yeterliyim. Yapabilirim, buna değerim, bunu hak ediyorum. Artık çünkü burada görüyoruz zaten, geleceğiz oraya. Burada korkularınızda zihinsel anlamda özgürleşmiş, rüzgar gibi pırıl pırıl, entelektüel bir zihinle taptaze, önünüzü gördüğünüz pırıl pırıl berrak bir yolculuğu başlatamama, bu başlangıç zihniyetine ulaşamama korkusu var hatta burada. Çünkü bu da normal. Şimdi burada o kadar ağdalı duygular var ki baktığımızda, yani ya da dengelenmesi gereken bir şeyler. Elbette zaten burada kendi kendinize burayı sabote ediyor haldesiniz. Buraları derlediğiniz ölçüde bu korku ortadan kalkacaktır. İşte anlattım zaten, başa sarmak istemiyorum. Bütün bu enerjiler elbette ki burayı bloke edecektir. Elbette özgürleşmiş bir zihinle hareket edemezsiniz. Elbette kristal bir görüşe sahip olamazsınız. Hafif bir yürek, hafif bir zihinle hareket etmek gerekliliğini açığa çıkaramazsınız. Burada bu kadar kaygı boyutu, ağdalı duygular, yorgun hissetmek vesaire varken. Buraya geldiğimizde burası sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem. Artık gücünüzü olabilecek en güçlü, en ateşli, en dışa dönük, en girişimci şekilde açığa çıkarma zamanı. Neyin ateşini yakmak istiyorsanız onun ateşini yakabilecek güce sahipsiniz. Kendi gücünüzün farkında olmaksızın hatta yadsıyorsunuz burada. Buraya kadar anlattığım tüm enerjilerle böylesi bir gücü yadsıyorsunuz.
Açığa çıkarabilecek olduğunuz enerji bu aslında. Bireysel varoluşun gücü. Özgüven, özdeğer sahibi, dışa dönük, girişimci, eylem gücü yüksek, yaratıcı bir zekaya sahip bir varoluş. Bu sizin yapmanız gerekiyor. Burası sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem. Burada bir yolculuğa tereddütle çıkacak bir varoluş görüyor musunuz? Ya da buradaki gibi <clears throat> yorgun hisseden veya işte olmayan bir şeylerden, enerjilerden ürken ya da burada kaynakları sıkı sıkı tutan, burası sahneye çıkar. Girişimci dediğim gibi burası sahneye çıkmak istemeyecektir, ayak direyecektir. Sahne derken metaforik olarak konuşuyorum. Girişimlerde bulunmak anlamında sahneye çıkmak. Şimdi gelelim buraya. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Artık alanınızı koruyorsunuz. Sevgiyle, sükunetle, zamanında, özgürce, akıcı bir biçimde hayır diyeceksiniz burada. Ve dahi aynı zamanda burada tutkularınızın, yolunuzun, yolculuğunuzun, hedeflerinizin, amaçlarınızın, özünüzün, karakterinizin ateşli bir savunucusu olmanız gerekir. Ama agresif bir savunmadan bahsetmiyorum burada. Az önce de söyledim ya, sevgiyle haklarınıza sahip çıkıyorsunuz burada. Bütün bu alanları da koruyorsunuz. Bütün bu alanlara sevgiyle sahip çıkıyorsunuz. Başkası yapmayacak bunu sizin için. Siz yapacaksınız. Özetle bu kadar arkadaşlar. Özetle bu kadar. Bütün bu yolculuğu, burada anlatılanları açığa çıkardığınız ölçüde buraya ulaşmanız işten bile değil. Lütfen bunu içselleştirin, oldu mu? Gerçek gücünüz bu yönde. Burayı baskılamayın artık. Okey. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.